Bizim en son inceleme yaptığımız da.
Her gün yüzlerce vatandaşın kullandığı ATM'de kart kopyalama ve şifre tespiti için gizli kamera sistemi bulundu.
Geliyormuş. Bu şekilde ihbar aldık. Bu şekilde değerlendirelim.
Burası Karabük, Cumhuriyet Mahallesi Merkez Camii'nin hemen alt tarafında bulunan bir ATM'den para çekmek isteyen bir vatandaş sistemden şüphelendi.
Yok, kartı çıkardım zaten. İlk işlemi iptal ettim.
Ve hemen emniyete haber verdi. ATM'de inceleme yapan polisler kart yerleştirme yerinden düşmüş olan ve kart kopyalamada kullanılan bir düzeneği tespit etti. Olay yeri inceleme ekipleri ATM üzerinde kurulan düzenekten parmak izi alırken para çekme yerinin üzerinde de oynama olduğunu fark etti. Detaylı incelemede ise kart şifrelerini tespit etmek için yapılmış gizli kamera düzeneği bulundu.
Sonradan bir aparat ilave etmişler. Bir vatandaş da, duyarlı vatandaş fark etmiş. Aparat da burada, bankamatiğin önünde.
Her iki düzenek polis ekipleri tarafından sökülerek incelemek üzere emniyete götürüldü. Polis ekipleri kamera kayıtlarını inceleyerek şüphelileri yakalamak için soruşturma başlattı.